Merhaba arkadaşlar. Burası Cumartesi Yeni Mahalle Kapalı Pazarı'nın içi arkadaşlar. Maalesef her yağmur yağdığında burası böyle oluyor. Ama hiçbir çözüm olmuyor. Yani şu anda dere gibi. Orkidelerim mahvoldu. Sözde kapalı pazar yeri komple yağmur içine alıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şu anda komple ürünlerim ıslandı. Burası kapalı pazar yeri arkadaşlar. Umarım bir çözüm bulurlar. Yani çok basit bir çözüm yani. Gelen işini yapsın arkadaşlar. Gidenler yapmadı. Gelenler işini yapsın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani pazar yeri sel su, yani o şekilde göstereyim size. Yani sinirden şu anda konuşamıyorum. Orkidelerim maalesef şu anda ıslandı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda geçemiyorum da yani. Söylenecek çok şey var. Ama söyleyemiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Yani kapalı pazar yeri bu şekilde nasıl oluyor anlamıyorum arkadaşlar. Yani bir kapalı pazar yeri bu ya. Üstüne bir silikon çekemiyorlar mı? Kaç defa söylüyoruz insanlara ya, kaç defa. Ama her seferinde işte inşallah belediye başkanı kulağına gider ve yapar şu pazar yerlerini takip eder. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani geçemiyorum, hiçbir yere geçemiyorum. Ayaklar ıslandı. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Burada yine ithal güllerim, kalanşolarım. Şöyle göstereyim. Dikenler taşlarım. Şu şekilde fesleğenlerim arkadaşlar. Burada e, söğüt begonyalarım, yıldızlarım, orkidelerim. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Bakın çiçeklerin halini. Yani üzülüyorum arkadaşlar. Onlar şöyle, onlar benim emeklerim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fesleğenlerim, güllerim, rozetlerim.
Lavantalarım, çelebilerim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada beyaz flamentisim var. Isparta güllerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Arkaya çadır kuruyoruz arkadaşlar. İnanın ki var ya, o kadar emek veriyoruz ki. Yani çiçeklerimiz zarar görmesin diye arkaya komple çadır kuruyoruz. Biz buraya gecenin kaçında geliyoruz yani. Emek, emek. Buradan bir sayın belediye başkanım duyuyorsa, yetkililer duyuyorsa artık bunu bir çözüm bulmaları lazım. Yani alt tarafı bir etermiti ya. O kadar zor olmamalı yani gerçekten.
Karanlıkta pek bir şey gözükmüyor. Gece modunu, gece modunu aldın mı?
Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın.